Değerli Manisa T V izleyenleri, Sağlıklı Günler programıyla her hafta ve her gün olduğu gibi tekrar karşınızdayız. Bugün İzmir'den sizlere sesleniyoruz. Kahramanlar'dayız, Su Hastanesi'ndeyiz. Evet, biz e, hastaneye konuk olduk aslında. Bugün çok çok önemli bir konuyu konuşacağız. Bugün laparoskopik cerrahi konuşacağız. Tabii konunun uzmanı yanımızda. Kadın hastalıkları ve doğum uzmanı operatör doktor Emrah Beyan bizlerle birlikte. Hoş geldiniz hocam.
Hoş bulduk. Siz hoş geldiniz.
Nasılsınız? Sağ olun. <laughs> Misafirperverliğiniz için çok çok teşekkür ederiz hocam. Bugün e, evet çok önemli bir konuyu konuşacağız. Ben açıkçası e, birçok program yaptık e, bugüne dek Sağlıklı Günler programı adı altında. Ama ilk defa bu konuyu konuşacağız. O yüzden biraz heyecanlıyım ben de. E, şimdi laparoskopik cerrahi nedir hocam? Biraz tanımını bahsedersek. İsterseniz öncelikle kendinizden de bahsedebilirsiniz tabii.
Ee, ben Emrah Beyan.
Hı hı.
otuz altı yaşındayım. Ee, Tepecik Eğitim Araştırma Hastanesi'nde on iki yıllık bir çalışma hayatının sonunda son bir yıldır İzmir Su Hastanesi'nde çalışmaya başladım.
Hı hı. Hı hı.
Ee, genel olarak laparoskopik cerrahinin üzerine hep eğilmiş bir kişiyim. Hep daha çok bunlarla ilgilenen, ilgilendim.
İlgi alanınız aslında.
İlgi alanımız evet.
Hı hı hı.
İl, ilgi alanımız laparoskopik cerrahi. Asıl ilgi alanım da daha çok e, laparoskopik cerrahi ve bunun türevleri hakkında genelde jinekolojik cerrahiler yapmakta.
Hı hı. Hı hı.
E, bir
Zor bir işlem zannedersem hocam biraz.
işlem zor, e, öğrenme süresi ve öğrenme eğrisi zor bir işlem.
Hı hı.
E, zamanla gelişebiliyor. Diğer cerrahi tekniklerde olduğu gibi kısa sürede bir e, olgunlaşma süreci değil, uzun süre, uzun emek isteyen ve vaka sayısının birçok artması gereken e, bir teknik türü.
Tabii.
Biraz daha e, ama öğrendikten ve öğrendikten sonra yeterince e, rahat bir teknik o da.
Ki zor bir teknik. Peki hocam laparoskopik cerrahi kimlere yapılabiliyor? Yani siz kime hastanız geldi, nasıl karar veriyorsunuz bu aşamaya?
Laparoskopik cerrahide e, nitelikleştikçe, ileri düzeye çıktıkça bizim kadın hastalıkları ve doğumda e, jinekolojik anlamda yapamayacağımız hiçbir laparoskopik cerrahi dışı ameliyat yok.
Hı hı.
Bütün cerrahileri yapabiliyoruz. Çok nadir durumlarda yapılamıyor. E, ileri evre kadın kanserlerinde hastanın e, sonraki prognoz açısından açık cerrahi yapılması daha iyi.
Evet.
Laparoskopik cerrahinin tekniğinden kaynaklanan genel anestezi altında yapılması gerekiyor.
Hı hı. Ve kapalı oluyor zannedersem.
Tabii ki. Genel anestezi altında yapıldığı için de anestezinin e, durumlarından kaynaklanabilen e, engellerimiz olabiliyor.
Hı hı. Hı hı.
Çok ciddi koah akciğer hastalığı olan insanlarda e, bu ameliyat yöntemi bazen mümkün olmayabiliyor. Ama onun dışındaki bütün kadın hastalıkları, evet, istisnai bir durum.
Bu istisnai bir durum zannedersem.
E, Genelde yaşlı veyahut da çok ciddi derecede akciğer hastalığı olanlarda genel anesteziyi kaldıramayacak potansiyel olduğu için, yani asıl e, engel jinekolojik değil, daha çok e, hastanın genel bütün vücut sağlığıyla ilgili.
Hı hı. Evet. Peki hocam, laparoskopik cerrahi açık ameliyatlara olan üstünlüğü nedir? Yani önemini nasıl taşıyor?
Laparoskopik cerrahide karın duvarında bir kesi yapılmadığı için, e, özel kamera ve özel aletlerle giriş yapıldığı için bir kere e, ameliyat sonrasında hastanın ağrısı çok az oluyor.
Hı hı.
E, yaklaşık
Peki ameliyat sırasında bir anestezi durumu var mı?
gen, e, laparoskopik cerrahi genel anestezi altında, bölgesel, bölgesel rejyonal anestezi yapılamaz.
Genel anestezi. Evet. Hı hı.
Tamamen e, genel anestezi altında yapılır.
Hı hı.
E, ameliyat sonrasında ağrı çok az oluyor çünkü herhangi bir karın ön duvarındaki kas, e, kas kılıfları bunları kesmediğimiz için, herhangi bir dikiş atılmadığı için hasta üç dört saat sonra kalkıp kişisel ihtiyaçlarını bir refakatçi eşliği bile olmadan yapabiliyor.
Evet. O zaman bu yüzden açık kalp, yani şey açık kalp diyorum, açık ameliyatlardan daha üstün olduğunu varsayıyoruz aslında.
Tabii ki çok, yani zaten e, kesin olarak bütün e, yapılan bilimsel çalışmalarda da her açıdan çok daha üstün olduğu kanıtlanmış durumda.
Hı hı. Peki hocam ne kadar zamandır yapılıyor bu işlem? Yani yeni bir işlem mi? Daha öncesinde var mıydı? Veyahut Türkiye'ye mi yeni geldi bu işlem?
Ya ilk deneysel çalış yapılan işlemler e, otuz yıl öncesine kadar dayanıyor.
Hı hı.
E, yirmi yıl, tabii ki diğer cerrahilere göre çok yeni.
Aslında yeni sayılır yine. Hı hı.
yirmi yıldır e, batılı ülkelerde yoğun olarak yapılıyor. on yılda ülkemizde artık halkın da herkesin bildiği, çok sınırlı merkezlerde değil de genele yayılmış bir laparoskopik cerrahi eğilim var.
Evet.
Artık hasta, eskiden biz hastalara laparoskopik cerrahi nedir anlatalım, ikna etmek çalışıyorduk. Hastalar bazen hocam açık yapın gözünüzün önünde olsun her şey diyordu. Şimdi bizzat e, bildikleri için onu arayarak geliyorlar artık bizlere.
Kapalı olması tabii. Aslında kapalı ameliyat deyince insan daha bir hani mutlu olabiliyor. Çünkü e, bir cerrahi müdahale tam olarak yapılmıyor anladığım kadarıyla. Yani bir kesik işlemi yok değil mi hocam?
Evet, yani aslında karın ön duvarında yani bir kesi yok.
Evet. Evet.
Hastanın gördüğü veyahut da ona ameliyat sonrasında, evet ameliyat sonrasında da e, yaşam çoğu artık e, kadınlarımızın beden algısının da artmasıyla birlikte kozmetik olarak da vücutta yaygın, evet herhangi bir iz olmadan e, bu ameliyatları yapabiliyoruz.
Hı hı. Hissettiği, acı hissettiği bir durum olmuyor. Ha, evet, estetik anlamda çok daha iyi.
Ama ameliyat olarak içeride yaptığımız işlemler yine aynı.
Evet.
Yine aynı organlara, yine aynı tekniklerle ameliyatlarını yapıyoruz.
Ne kadar sürüyor hocam bu ameliyat?
Ameliyatına göre tabii ki değişiyor. Ee, hasta
Hangi işlemden yapılıyor peki? Yani şu işte kanser dediniz. Bunlardan da bahsedeceğiz.
Hı.
Yani kanser olmayanlar dışında daha doğrusu.
İleri evre kan, evet, jinekolojideki bütün hastalık, kadın hastalıklarını laparoskopik olarak ameliyat edebiliyoruz.
Miyom alınıyor. Hı hı.
E, kadınlarda en sık görülen, en sık sebeplerimizden bir tanesi miyom dediğimiz rahimin kas tabakasından gelişen iyi huylu tümörlerdir.
Evet.
Boy, farklı boyut ve yerleşim yerlerine göre değil.
Kist değil ama değil mi hocam?
Kistleri biz yumurtalıklarda görüyoruz.
Hı hı.
Yumurtalıklar yapıyoruz. Rahimde genelde kist değil, miyom şeklinde iyi huylu tümörler olur.
Evet.
E, yerleşim yeri ve boyutlarına göre çeşitli şikayetler veriyor. Aşırı kanamalar, aşırı ağrılar ve çevre organ basılarına e, neden olabiliyor.
Hı hı.
Biz bunları kapalı ameliyat yöntemiyle miyomu e, tamamen çok sayıda da olsa, büyük de olsa yerleşim yerine göre değişmeden çıkartabiliyoruz. E, onun dışında yumurtalıklardaki bütün kist ve kitleler, çikolata kisti gibi e, yaygın görülen kistler yine şekilde kapalı ameliyat yöntemlerine yapabiliyoruz.
Hı hı.
E,
Aslında çok güzel bir yöntem bu. Yani hasta içinde.
evet, hasta için e, görünenden daha e, iyi bir yöntem.
Hı hı.
Çünkü olumsuz sonuçları olma olasılığı çok daha düşük. Mesela açık ameliyatlarda gördüğümüz enfeksiyon, karın komple açık olduğu için istediğiniz kadar steril davransanız da ameliyat sonraki süreç ve ameliyat ortamında enfeksiyon riski vardır.
Enfeksiyon kapma. Evet. Mutlaka. Tabii.
Kapalı ameliyatta bu neredeyse hiç denecek kadar yoktur. E, tekniği yine kendisinden kaynaklanan ve kullanılan enstrümanlardan kaynaklanan kanama da hiç olmaz.
Hı hı.
Ameliyat sırasında neredeyse sıfır kanamayla hastanın herhangi bir kan kaybı olmadan ameliyatı tamamlamış oluyoruz. Öte yandan e, daha uzun vadede karın içerisinde açık ameliyatlardaki gibi yapışıklıklar bırakmaz.
Hı hı.
Biz özellikle genç kadınlarda e, ileride çocuk sahibi olmasında engel e, edecek bir yapışıklıklar olmaması için laparoskopik cerrahinin önemini hep vurguluyoruz. Çünkü bu ama daha önceden açık cerrahi geçirmiş hastaları ameliyat ettiğimizde ciddi anlamda yapışıklıklar olduğunu ve bu yapışıklıklara bağlı olarak birçok hastalığın gelişebildiğini biliyoruz.
Ve ileride de çocuk sahibi olmasına engel olabiliyor.
Evet, engel olabiliyor. O tüplerle yumurtalıkların o anatomik normal pozisyonları bozulduğu için aslında çok basit bir yapışıklık bile uzun yıllar gebe kalamamaya neden olabiliyor.
Tabii. Doğru. Peki hocam en genç...
Bunları da laparoskopik olarak tedavi ediyoruz.
Evet.
İnfertilite, kısırlık tedavilerinin de büyük bir kısmı yok. Kapalı tüpleri açabiliyoruz.
Ne güzel.
Ee, karın içerisinde gelişmiş yapışıklıkları temizleyerek e, normal anatomik e, hallerine kavuşturup cerrahi, e, infertilite cerrahisi de, kısırlık cerrahisi de yapıyoruz.
Hı hı. Peki hocam, e, şimdi baktığımızda evet çok güzel bir işlemden bahsediyoruz. Ama kadınlarımızın e, hep korkuları olur işte. Az önce de bahsettik, estetik konusunda hiçbir sıkıntı yaşanmaz diye. Şu anda, şu anda hastalarınız size evet hocam ben e, lipos, e, laparoskopik yani laparoskopik cerrahi istiyorum diyen oluyor mu hastalarınız?
Hı hı.
Bir de diğer bir sorum da şu, yaş olarak hangi aralıklarda daha çok e, işlem yapıyorsunuz? Yani bir yaş sınırlamanız var mı?
Çok o, e, yaşı yüksek kadınlarımıza da bu şekilde ameliyat yapabiliyor musunuz?
Tabii ki e, hast- ileri yaştaki hastalarda çok da tercih ediyoruz aslında.
Hı hı. Hı.
Çünkü e, ya, yaşlı yok.
Bir sınırlamanız yok o zaman.
Mesela geçen hafta seksen beş yaşında bir teyzemize ameliyat ettik. Çünkü e, yara iyileşmesi yaşlı hastalarımızda daha zor.
Daha geç.
Enfeksiyon riski daha fazla. E, bunlarda hiç böyle bir şey olmadığı için e, çok daha rahat oluyor ameliyatları atlatmaları. Çünkü e, normal bir genç hastada bir enfeksiyon çok önemli olmayacakken bu hastalarda genelde çok daha ciddi komplikasyonlara sebep olabiliyor.
Tabii. Hı hı.
Ve yaşın artmasıyla birlikte tansiyon, şeker hastalığı gibi hastalıklar da eklendiği zaman komplikasyon riski gittikçe artıyor.
Tabii.
Yaş olarak da alt sınırımız da yok. Yine geçen hafta bir on üç yaşında, on dört yaşında bir hastamızı ameliyat ettik.
Öyle mi?
Yaşla ilgili bir hiçbir sınırlama yok.
Hı hı.
Kiloyla ilgili bir sınırlama yok. Sın, e, hastalardan genelde duyduğumuz yanlış şeylerden biri, benim obezitem var, çok kiloluyum, bana açık ameliyat yapmak gerekir. Biz üstüne üstlük, yani aksine tam tersi aşırı kilolu hastalarda özellikle laparoskopiyi tercih ediyoruz. Yine saydığım nedenlerden ötürü e, enfeksiyon ve kanama riski çok daha fazla oluyor obezite hastalarında.
Tabii. Tabii. Hiçbir engel olmaması güzel bir şey. Evet.
Biz bunlarda hep laparoskopiyi tercih ediyoruz.
Peki hocam, eee, bu müdahale, cerrahi müdahalenin öncesinde bir hazırlık aşamanız var mı? Yani hastalarınıza e, evet şu gün ameliyat gününüz deyip onun öncesinde bir tavsiyeniz oluyor mu?
E, açık cerrahiye oranla farklı bir yaklaşım gerekmiyor.
Hı hı.
Benim kendi e, yöntemim, kendi yaklaşımım e, uluslararası toplantılarda edindiğim ve kendim de deneyimlediğim üzerine e, hastalara hiç e, premedikasyon dediğimiz ameliyat öncesindeki ilaçların hiçbirini uygulamıyoruz. Bunlar sakinleştiriciler oluyor. Bağırsakları boşaltmak için lavman gibi ilaçlar olabiliyor.
Evet.
Veyahut da çok uzun süreli bir açlık e, gibi uygulamalar oluyor.
Hı hı.
Sıklıkla biz hastalarımızı ameliyat, yatı, ameliyat yapacağımız gün ameliyattan bir saat öncesinde dosya evrak hazırlığı için yatırıyoruz.
Hı hı.
Ve genellikle aynı gün e, ameliyatını yapıp taburcu ediyoruz.
Peki özel bir ekipman veya ekip gerekiyor mu?
Kesinlikle laparoskopi bir e, ekipman ve ekip işi. Tek başınıza bunu yapmanız mümkün değil. E, sizinle birlikte eşgüdümlü olarak çalışacak e, anestezi ekibi, deneyimli bir anestezi ekibi, e, cer- cerrahi asistan ve ameliyathane teknisyeninin olması lazım.
Hı hı. Evet.
Ameliyat salonlarımızı gördüğünüzde e, uzay üssü gibi birçok cihaz, bir sürü kablo. Bunları siz bir yandan operasyonu devam ederken bunları e, göz kulak olacak ve bunları hazırlayacak bir ameliyathane teknisyeni gerekiyor.
Ekip lazım.
Sizin de e, birlikte buna alışkın bir e, ameliyat hemşireniz olması gerekiyor. Anestezi de E, farklı pozisyonlar kullandığımız için buna şey yapması gerekiyor.
Evet.
Uyumlu ve kendini geliştirmesi gerekiyor.
Tabii.
Alet ekipman zaten tamamen hiç açık cerrahide kullandığımız neredeyse hiçbir aleti kullanmıyoruz. Başlı başına bütün hepsi e, farklı, daha farklı aletlerden kullanıyoruz.
Daha farklı. Biraz daha teknolojik anladığım kadarıyla.
Çok çok, çok daha fazla teknolojik. E, optik sistemler, yani kamera görüntüleme sistemlerinde kullandığımız e, çok çözünürlüğü çok yüksek, görüntüyü tamamen büyütebilen
Hı hı. Hı hı. Peki hocam görüntüyü e, alttan muayeneyle mi başlıyor kamera yoksa ağız içinden mi? Nasıl ulaşıyorsunuz kamerayla? Ha, endoskopi mesela deyince aklımıza ağızdan o kameranın kablonun inip e, bir müdahaleyle ya, ya da biyopsi yapılabiliyor vesaire, bu şekilde bir e, tanı konulması için böyle bir işlem yapılıyor.
genel, evet.
Siz bu işlemi nasıl yapıyorsunuz?
Standart laparoskopik cerrahide göbek deliğinden göbek deliğinden e, özel bir iğneyle girip karın içerisini karbondioksit dediğimiz bir gazla dolduruyoruz.
Hı hı. Ha, göbek deliğinden. Hı hı. Hı hı.
Bu gazla doldurduğumuz zaman bir potansiyel boşluk yaratıyor. Ve özel giriş aletleriyle ilk önce göbek deliğinden kameraya giriyoruz.
Evet.
Kamerayla içeriği gözlemledikten sonra ameliyatın tekniğine, ameliyatın e, gerekliliğine göre bir, iki veyahut da e, üç gerekirse yaklaşık çapı yarım santimlik e, diğer delik alanlarını açıp ameliyatı bu potansiyel boşluğun içerisinde devam ettiriyoruz.
Hı hı.
E, bu akciğer hastalıklarında zorlu oluyor dememin sebeplerinden biri de karın içerisini e, karbondioksit dediğimiz gazla şişirdiğimiz için bu hastalarda zaten problem bu olduğu için bazen e, yapam- yapılamıyorlar.
Havasından dolayı. Evet. Doğru. Komplikasyon gözükebiliyor yani hocam.
E, evet, ameliyat sırasında anestezi kaldıramıyor. Ama bunlar dediğim gibi ileri evre K O A hastaları oluyor.
Anladım.
Yani zaten bu hastaları çoğu ameliyatı kaldıramayacak hastalar grubuna giriyor.
Evet. Haklısınız. Doğru. Peki hocam ameliyat ne kadar sürüyor? Başladınız. Ekip hazırlandı. Hastamız genel anesteziye girdi ve e, sizin çıkmanız ne kadar sürüyor ameliyathaneden?
Ee, çok teknik ekipman kullanıldığı için ameliyata başlamamız bir kere yarım saati buluyor.
Hı hı.
Bütün ekipmanların hazırlıkları, kurulumları, e, bunların steril şekilde hazırlanması, sistemin e, test edilmesi bir yarım saatimizi alıyor.
Hazırlık aşaması. Evet. Hı hı.
Ameliyata yapacağımız işe göre değişiyor. Bazen sadece on beş dakika bile sürebiliyor. Bazen e, yaklaşık beş altı saate kadar süren kanser ameliyatlarında bu süre uzayabiliyor. Standart kapalı şekilde rahim alma ameliyatları iki saat gibi bir süre alıyor. Ee, tabii ki yine ameliyatın teknik zorluğuna göre bu süre azalabiliyor veya da kısalabiliyor.
Hı hı.
Ee, genel olarak açık ameliyatla benzer uzunluktadır ameliyatlarımız.
Peki hocam e, tüm jinekologlar yani kadın doğum uzmanları diyelim <clears throat> bu işlemi yapabiliyor mu?
Veyahut yapmalı mı?
E, Türkiye'de kadın hastalığı ve doğum uzmanı eğitiminde e, laparoskopik cerrahi e, standart bir eğitim olarak sunulmuyor.
Hı hı.
Sadece e, ilk basamak denebilecek e, basit bir e, demo olarak gösterilebiliyor. Bu uzmanlık sonrası bir üst ihtisas olarak düşünülebilir. E, bu konuda e, cerrahın kendine adayıp sabırla e, bunu yolda kendini ilerletmesi gerekiyor. Çünkü açık cerrahi gibi e, beynin farklı fonksiyonlarını kullandığımız bir prosedür. Normalde iki boyutlu görüntü, üç boyutlu görüntüde açık bir her şey görüyorken burada bir kamera yardımıyla iletilen iki boyutlu bir görüntüde ekranda çalışıyorsunuz.
Evet.
Yani vücut pozisyonunuz, duruşunuz bile çok daha farklı. E, genç arkadaşlara eğitim verirken zaten sorunlardan bir tanesi odur. Hemen ertesi akşam e, boynum tutuldu, omzum tutuldu, belim tutuldu.
Oo,
Vücut kaslarınız bile buna uyum sağlıyor.
bu kadar değişiyor.
Teknik e, uzun sürede kendini oturtabildiği için öğrenme süreci ve niteliklenme süreci çok daha uzun oluyor.
Evet.
Uluslararası düzeyde jinekolojik laparoskopi için otuz tane laparoskopik rahim alma ameliyatı yaparsanız bunu yapabiliyor olarak kabul edilirsiniz.
Hı hı.
Yüzün üzerine çıktığında da advanced dediğimiz ileri seviye laparoskopik cerrah olarak kabul ediliyorsunuz. Bizim şu ana kadar bine yaklaştı.
Sizin.
Evet, yani yaklaşık bine yaklaştı.
Oo. Onu soracaktım ben de hocam. Biraz özel bir soru ama
Sadece laparoskopik rahim ameliyatı. Onun dışındaki e, bir sürü cerrahi, diğer cerrahiler artıyor.
diğer cerrahi müdahaleler yaptınız tabii.
E, biraz tutku.
Ben size programın en başında, yani programa girmeden önce de sormuştum. Doğum, e, yapabiliyor musunuz, yapıyor musunuz daha doğrusu diye.
Hı hı.
Ama tabii o sizin için çok basit bir işlemdir ama, e, hani doğumla, e, doğumun güzelliği de başka değil mi hocam?
Kesinlikle. Yani şimdi
Yani o bebeğin elinize doğması, o da bir cerrahi müdahale istiyor tabii.
dediğim gibi bu laparoskopik cerrahi bambaşka.
Evet, evet.
Hani aslında e, mesela Amerika'da artık kadın hastalıkları ve doğum dediğimizin kadın hastalıkları kısmı ve doğum kısmı ayrılmış durumda.
Evet.
Kadın hastalıklarının içerisinde laparoskopik, endoskopik cerrahiler ayrılmış durumda.
Hı hı.
Ne olursa olsun gebeler ve bebekler bizim için çok ayrı.
Çok değerli.
Onları e, takip edip de sağlıklıca doğduklarını görmek onun keyfi ayrı bir şey.
Evet. Kesinlikle öyle. O bebekleri elinize almak apayrı bir şey.
O çok da ayrı bir şey.
Evet.
Hele çok sık hastam oluyor böyle.
Hı hı.
Tüplerinde kapalılık veyahut da rahimde şekil bozukluğu veyahut da rahimdeki kitleler nedeniyle gebe kalamayan, tekrarlayan düşüklere sebep olan hastalarda e, bunları kapalı ameliyat yöntemlerinde tedavi edip de onların gebe kaldığını ve onları doğurttuğumuzu gördüğümüz zaman e, bu dediğiniz gibi doğumun üzerine bir de bu bizim laparoskopik e, laparoskopist halimize eklediğinizde ekstra bir mutluluk oluyor bizim için.
Çok mutlu olursun. Ayrı bir mutluluk. Ne kadar mutlu, ne güzel. Peki hocam bine yakını yaptım dediniz.
Evet.
Ee, e, ki çok büyük bir rakamdan bahsediyoruz şu anda. Ve, e, ne kadar değerli bir işlem yaptığınız için de, e, biz size teşekkür ederim. Çünkü, e, Her hekim bu işlemi yapmıyor. Bunun eğitimi ayrı, dediğiniz gibi uzmanlık alanı ayrı ve aynı zamanda uzun bir süre tecrübe gereken bir işlem.
Tecrübe gerekiyor.
Peki hocam hangi jinekolojik ameliyatlar laparoskopik, e, işlemine girer? Yani bundan kısaca biraz bahsettik ama yani miyom dedik, kist dedik, başka kanser türleri aynı şekilde.
Evet, rahim kanseri, e, rahim ağzı kanserinin başlangıçları, e, yumurtalıklardaki şüpheli kitleler erken evre oldukları zaman bunları laparoskopik cerrahiyle yapabiliyoruz.
Yumurtalık. Hı hı. Evet. Hı hı.
İleri evrede bu mümkün değil tabii ki.
Evet.
Bunun dışında kadınlarımızın en sık problemlerinden bir tanesi de e, normal doğum, bu demin konuştuğumuz çok sevdiğimiz doğumun e, onlara bir uzun vadede bir sürpriz hediyeleri oluyor. Rahim sarkması, idrar torbası sarkması, idrar kaçırması gibi e, pelvik organ sarkmaları olabiliyor.
Evet. Evet. Mutlaka. Bunlar normal doğumda mı oluyor hocam? Biraz konumuzun dışına çıkıyoruz farkındayım ama.
Sezeryan, e, sezeryanda da olabilir. Yani gebeliğin ke- şimdi açıkçası bundaki durum e, bir fıtık türüdür.
Ha, olabiliyor.
E, karın boşluğunu çevreleyen, nasıl göbek fıtığımız oluyorsa pelvik bölgeyi, çatıyı destekleyen kas ve bağ dokuları vardır.
Hı hı. Hı hı. Evet.
Bunlarda e, fıtıklaşma olabiliyor. Standart fıtık olmasını artıran durumlar obezite, e, karın içi basıncı yine artıran büyük kitleler. Bunlar karın e, aşağıya doğru organları itiyor.
Hı hı. Hı hı.
Gebelik de geçirilen bir dokuz aylık bir süreç karın içerisinde dolduran şey olduğu için sezeryen olan insanlarda da e, gebelik bunu tetikleyebiliyor.
Tabii.
Ama ancak buradan e, normal doğum kanalından bir bebeğin geçmesi ve normal doğum yapıyor olmak yaklaşık sezeryene göre on kata kadar artırabiliyor bu şeyleri.
Tabii.
İlla ki herkeste olacak diye bir söz konusu değil.
Hı hı. Hı hı. Ki daha sağlıklısı normal doğum diye biliyoruz.
Normal doğum tabii ki çok daha sağlıklı, anne ve bebek açısından e, uzun süreli sağlıklı.
Evet. Hı hı.
E, bazı hastalarımızda dediğimiz gibi bu olabiliyor. E, her şeyden önce sezeryen bir ameliyat. Eğer bunlara gerek de ameliyat olursa da biz onlara laparoskopik cerrahi daha basit, daha e, şekilde, onlar rahat edeceği şekilde yapabiliyoruz.
Evet.
Yine dediğim gibi idrar kaçırma problemlerinde çok da kısa süren bir operasyonlarla başarılı şekilde bunları da yapabiliyoruz.
Hı hı. Aslında bayağı, e, avantajı çok.
Geniş.
Gelişmiş ve avantajı da çok.
Kesinlikle.
Hocam sözünüzü kesmek istemem ama kısa bir reklam aramız olacak. E, tekrar devam edeceğiz değerli izleyenler. Çok özel sorularım da olacak Emrah Hoca'ya. E, tabii merak ettiğimiz soruların hepsini sormaya çalışıyoruz. Kısa bir aranın ardından tekrar devam edeceğiz.
Değerli Manisa T V izleyenleri, Sağlıklı Günler kaldığı yerden devam ediyor. Ee, Operatör Doktor Emrah Beyan bizlerle birlikte bugün laparoskopik cerrahiden bahsediyoruz. Hocam, konumuza devam edelim. Ee, tek deliği konuşalım öncelikle. O da sorularımızın içerisinde. Tek delik cerrahi nasıl yapılıyor? Daha doğrusu tanımını yapalım.
Standart laparoskopik cerrahide demin bahsettiğimiz gibi göbek deliğinden bir kamera ve onun e, karın ön duvarından farklı yerlerden de ekstra e, girişler yapıyoruz.
Hı hı.
Uygun hastalarda, uygun vakalarda bunu sadece tek göbek deliğinde yaptığımız delikten bütün aletleri oradan girerek bu yine rahim almaktan tutun e, yumurtalık kistlerine ve bütün ameliyatları yapabiliyoruz.
Evet. Hı hı.
E, daha az e, iz, yani olabildiği kadar artık iz oluyor. Göbek deliği zaten bir çukurda olduğu için biz bunu içten keserek yapıyoruz.
Tabii.
Kap diktiğimiz zaman da tamamen izsiz oluyor. E, tabii ki hiçbir şekilde fark edilmiyor.
Hiçbir şekilde fark edilmiyor.
Bu da genelde genç hastalarımız tarafından e, tercih edilen yöntemlerden bir tanesi.
Çok tercih ediliyor. Peki hocam, doğal açıklık var bir de, notes. Bu nasıl bir cerrahi işlem?
E, doğal açıklık cerrahisi de son üç beş yılda artık popülerliğini kazanıyor. E, batılı ülkelerde ve ülkemizde de artık yapmaya başladık bu işlemi.
Hı hı.
E, artık abartarak karın ön duvarında göbek deliğini de kullanmıyoruz. E, vajinal yoldan e, girdi bu aletleri, özel ekipmanları var bunların.
Hı hı. Hı hı.
Vajinal yoldan girerek yine aynı şekilde bütün jinekolojik hastalıkları, e, rahim almaktan tutun, miyomdur, kistir, bütün hepsini bu artık vajinal yoldan yapmak mümkün oluyor. E, tamamen vücut bütünlüğünü korumaya yönelik bir girişimler bunlar. E, normalde eskiler e, vajinal yoldan rahim alma ameliyatı yaparlardı ama sarkması olan hastalara yaparlardı.
Evet.
Bu diğer hastalar için açık ameliyatlar tercih ederlerdi. Biz artık e, sarkması olmayan hastaları da vajinal yoldan e, aynı bu kamera ve e, ekipmanları girerek bu ameliyatları da yapmamız mümkün oluyor.
Evet.
Bazı e, obez hastalarda bize ekstradan da e, kaynak sağlıyor. Çünkü e, çok fazla gazla karnın içini şişirmemize gerek kalmadan yapabildiğimiz için e, genellikle obez hastalarımızda veyahut da vücut bütünlüğünü daha onun için ön planda olan hastalarımızda uygun vakalarda e, doğal açıklık cerrahisi dediğimiz e, vajinal laparoskopiyi de gerçekleştiriyoruz.
Hı hı. Gayet de sağlıklı bir işlem anladığım kadarıyla hocam.
Kesinlikle, kesinlikle.
Evet. Peki onda e, genel anestezi mi yapılıyor yine?
E, laparoskopide batın içerisini, karın içerisini gazla şişirdiğimiz için ve genellikle de e, bizim jinekolojik organlara e, ulaşabilmemiz için hep biraz hastayı baş aşağı tutmamız gerekir.
Evet.
Bu basınçtan dolayı gene, e, bütün hastalarımız genel anestezi altında ameliyat olur. Bölgesel anestezi bu, bu hastalarımızda mümkün değildir.
Anladım. Peki hocam çok büyük kitlelerde laparoskopik cerrahi yapılabiliyor mu?
Evet. Evet, hastalardan da sıklıkla karşılaştığımız, hatta bazen e, başka ya bir, bir e, merkezlere gidip geldikleri kafalarında soru işaretleri oluyor. E, bütün karın içerisini dolduran bir buçuk kiloluk, iki kiloluk büyük kitleler oluyor.
Hı hı. Hı hı. Haberlerde çok görüyoruz hocam.
Yani bunları işte kapalı ameliyatla yapılabilir mi diyor.
Evet.
Yapılabilir dediğimde e, kesmeden nasıl yapılabiliyor diyor. Yani bu kadar büyük kitleyi nasıl çıkartıyoruz eline. Bunların da hep kendine göre özelleşmiş yöntemleri var. E, teknik parçalama işlemi yapıyoruz.
Parçalıyor musunuz hocam?
Ama bu parçalama işleminde dikkat edilmesi gereken önemli noktalardan biri, çok büyük kitle bizim için her zaman e, kuşkulu kö-, e, kötü hastalıklar, kanser için şüphedir.
Hı hı. Tabii.
Bunları karın içerisinde kontrolsüz bir parçalamak karın içerisine yayılmasına neden olabilir.
Evet. Hmm.
Özel karın içerisinde torbalar yerleştirip bu torbalar içerisinde parçalayıp, hatta bazı e, cihazlarımız vardır.
Evet.
Bunu bir motorlu, onu ufak parçalar ayırarak morselasyon dediğimiz işlemi yaparak bütün bu kitleleri dışarıya çıkartabiliyoruz.
Peki patolojiye gidiyor mu hocam?
Yine aynı şekilde muhakkak patolojiye gidiyor.
Hı hı.
Ee, bat, e, ameliyatta yaptığımız bütün her şey sonuçları patolojiye gidiyor.
Hepsi.
Kanser şüphesi olan hastalarımızda e, frozen dediğimiz bir özel bir patoloji yöntemimiz vardır.
Hı hı.
Bu da ameliyat sırasında gönderdiğimizde patologlar bize bunun çeşidini söyleyemeden iyi veyahut da kötü huylu büyük bir olasılıkla söyleyebiliyorlar ve operasyonu biz ondan sonraki seyrini bu çıkan sonuca göre devam ettiriyoruz.
Evet.
Yani sonucumuz bir hafta sonra çıktı, kötü çıkmış, ikinci bir ameliyat olacaksın konusu olmadan frozen dediğimiz işlemi de e, uyguluyoruz.
Hı hı. Yani hocam epey detaylı anlattınız. Sizi daha fazla yormayalım. Son bir soruyla devam etmek istiyorum.
Estağfurullah.
Daha önceden açık kalp, hep kalp diyorum ama <laughs> daha önceden açık ameliyat, daha öncesinde kalp konuştuğumuz için aklım oraya gitti. Ameliyat geçirmiş kişiler e, sonrasında kapalı olan laparoskopik cerrahi yap- yaptırabiliyor mu? Yani tamamen cerrahi bir müdahale yapılmış daha öncesinde. Bir daha bu işlem yapılabiliyor mu?
Evet, demin laparoskopik cerrahinin avantajlarından bahsederken açık cerrahide e, yapışıklıklar oluyor demiştik.
Kapalı olanı. Hı. Evet.
E, geçirilmiş bağırsak cerrahileri, rahim, yumurtalık cerrahilerinden sonra karın içerisinde çok ciddi yapışıklıklar oluyor.
Evet.
E, bu yapışıklıklar e, bazen engel olabiliyor, e, şey yapıyor ama bu konuda gerçekten artık deneyimlendiğiniz zaman açık cerrahi, biz istediği kadar açık cerrahi geçirsin, farklı giriş yerlerinden, farklı giriş aletleriyle e, hepsinde açık kapalı cerrahi yapmak, laparoskopik cerrahi yapmak mümkün.
Evet.
Zaten günümüzde hastalarımızın çoğunda bir sezeryen öyküsü oluyor.
Hı hı.
E, apendisit gibi çok sık görülen hastalıklarımız oluyor. Bunlardan da bağlı geçirilmiş ameliyatlar oluyor. Bunun dışında da yine jinekolojik nedenle ameliyatlardan sonra da karın içerisinde yoğun yapışıklıklar oluyor. Ameliyat sırasında Eğer bu konuda gerçekten artık hakim oluyorsanız kapalı ameliyat açık ameliyatlara göre bu konuda bile daha üstün diyebilirim. Çünkü gözümüzle kafamızı sokamayacağımız derin yerlere bile çok ince bir kameramızı yerleştirebiliyoruz.
Evet. Evet.
Ee, yaklaşık yarım santim e, çapındaki küçük aletlerimize de girip parmaklarımızın bile ulaşamayacağı yere girip bu yapışıklıkları açıp bütün iç organları serbestleştirebiliyoruz.
Aslında teknolojinin faydalarından ne kadar yararlandığınızı böylelikle görmüş olduk. Çünkü yarım santim çok küçük bir şey. Dediğiniz gibi elimizin, parmaklarımızın giremediği yerlere, e, o kamerayla giriliyor ve ameliyatı da iki boyutlu dediniz değil mi hocam?
Evet. Üç boyutlu e, yöntemleri de vardır ama cerrahi anlamda bize çok bir katkısı yoktur.
Hı hı. Doğru, tabii.
Yani bu bir tercih meselesidir. Bu e, ikinci ama dünyanın neredeyse her yerinde bu iki boyutlu görüntü şeyinde ama ult, e, Full H D dediğimiz yüksek çözünürlüklü görüntülerle yapılması gerekiyor.
Genelde. Hı hı. Detaylı bir şekilde görebiliyorsunuz.
Çünkü yüksek çözünürlüklü olması gerekiyor. Çünkü e, dokunma şansımızın olmadığı için görüntüde o dokunun hangi doku olduğunu rahatlıkla ayırabilmemiz lazım.
Doğru. Hı hı. Hı hı.
Yüksek çözünürlük bunun için bizim için şart.
Hocam ben çok teşekkür ederim. Yani size büyük kolaylıklar dilemek geliyor içimden.
Rica ederim. Teşekkür ederim.
Çünkü çok zor bir işlem. Yani yapmış olduğunuz işlem çok çok zor. Ee, tabii sizin, e, emeğinizin payı, hastalarınızdaki o mutluluk paha biçilemez. Eminim bundan. Ben çok teşekkür ederim bize katıldığınız için.
Ben teşekkür ederim.
Ee, çok güzel bir program oldu. İnşallah başka bir programda tekrar görüşünceye dek diyelim.
Umarım, umarım görüşmek üzere.
Evet değerli izleyenler, bugün operatör doktor Emrah Beyan bizlerle birlikteydi. Laparoskopik cerrahiden bahsettik. Çok çok önemli konulara değindik. Umarım sizlere de faydası olmuştur. Bir başka programda tekrar görüşünceye dek hoşça kalın.